Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi ikide bugün süper bir transferimiz var. Kariyer karşılaşması oynuyordum. Çağlar Söyüncü değil, şu an ekranda gördüğünüz e, Andre Robertson arkadaşlar. Robertson mu Robertson mu nasıl okunuyor bilmiyorum. E, bin beş yüz yetmiş altın karşılığında bu arkadaşımızı alacağız. Sol bek görmüş olduğunuz gibi ve seksen bir geni var. Şimdi tam bastım ama oyuncuları satmamız gerekiyormuş. E, ben şuradan birkaç oyuncuyu göndermem gerekiyor ama biliyorsunuz Ayaz Game T R ile yapmış olduğumuz bir V S'miz var. Turnuvamız var. O oyunculardan da satamıyorum arkadaşlar ama bir tanesini mecbur satmam lazım. Ederson'u da satamam. Van Dijk var. Alexander Arnold var. Hakimi'yi zaten satamayız. Kimi satacağız? Buradan birini satmamız lazım ama şu oyunculara bir bakayım ya, beyaz oyunculara. Siz olsanız kimi satardınız? Bu arada arkadaşlar oyuna girilmiyordu. Bugün bir şey, bir sıkıntı vardı oyuna girmeyle alakalı. Onu sizlere söyleyeyim. Girdik oyuna. Ben online maç oynuyordum. Online maç oynarken birden oyundan çıktıktan sonra girmemeye, girmemeye başladı. Acaba dedim D L S yirmi üç mü geliyor? Ee, Discord'da yazdım hatta oradaki arkadaşlara da. Onlar da giremiyormuş. Bekliyoruz bakalım yani D L S yirmi üçü. Valla bu arada konuşurken kimi satacağımı da kimi satacağımı da karar veremedim. Ee, bakıyorum bakıyorum da yetmişlik bir adamlardan birini satayım ya. Şu Shurs var ya, Per Shurs. Onu satayım bari arkadaşlar. Başka satacak bir adam yok. bir doksan bir boyu varmış ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve Robertson'ı bin beş yüz yetmiş altın karşılığında alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
What a magnificent sight, the fans can't believe it.
Şimdi neden aldım onu söyleyeyim. Alexandro vardı bizde biliyorsunuz, sol bek. Alexandro zaten doksan bir arkadaşlar. Çağlar'ı alamıyoruz. kırk tane oyuncumuz var. Olmasaydı alırdık. Alexandro doksan bir arkadaşlar. E, bu Robertson da doksan, Robertson da seksen bir, doksan bir olacak yani, konuşamadım. Yani Alexandro'nun yedeği de olabilir. Siyah yaptıktan sonra bakarız hangisi güçlüyse onu ilk on bire koyabiliriz arkadaşlar. Bence muhakkak alın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Benim bir tane sol bekim vardı doksan birlik. Bir tane daha oldu doksan birlik arkadaşlar. Zaten başka doksan ikilik bir sol bek herhalde yok bildiğim kadarıyla. Varsa onu da alırız. Sizin bildiğiniz bir isim varsa, doksan birden yüksek bir sol bek varsa onu da yorumlara yazın. Denk gelirse onu da alırım arkadaşlar. Şimdi Robertson'ı bir deneyelim bakalım. Robertson'la neler yapacağız? Oyununu bir göreceğiz. Nasıl defansı, sol beki nasıl onu bir göreceğiz arkadaşlar. Sizde de D L S yirmi ikiye girememezlik oldu mu? Dün D L S yirmi ikiye, dün derken yani ben bugün giremedim. Az önce giremedim. Siz bu videoyu izlerken yani dün giremediğiniz oldu mu arkadaşlar? Belki siz bu videoyu izlerken D L S yirmi üç çoktan çıkmış bile olabilir, bilemiyorum. Şimdi hızlıca online bir karşılaşmaya girelim ve Robertson'ı bir deneyelim arkadaşlar. Evet, Robertson'ı yerine koyduk. Sağda da zaten Hakimi var. Görmüş olduğunuz gibi onuncu sezondayız. onuncu sezon çok zor arkadaşlar. Yani ya da bana öyle denk geldi, bilmiyorum. onuncu sezonda pek işler yolunda gitmiyor. Manchester United diye bir rakip geldi, bakalım.
Not surprisingly, there's a huge crowd for the meeting of these two sides.
Bu rakip karşısında neler yapacağız ve Robertson neler yapacak?
They've gone adventurous and chosen a four one two three formation.
Öncelikle tabii ki Sir Alex Ferguson yazmış arkadaşlar, adam gördünüz mü?
This sacrifices numbers in midfield, force defence and attack.
Öncelikle amacımız Robertson'ı denemek. Yenmek yenilmek önemli değil. Onu bir deneyelim bakalım. Genelde kimi denesek yeniliyoruz ama inşallah uğurlu gelir.
Keeper collects that one.
Courtois.
Bu benim isimler altta yer alıyor. Görüyorsunuz Messi en altta yer alıyor arkadaşlar.
It's Messi with the ball.
Onu nasıl yapıyorsun diye soranlar var çoğunlukta yorumlarda. Ayarlardan yapıyorum.
Just the keeper to beat, and he scored!
Arkaya bir sıfır. Dakika dokuz. Erken gelen gol.
Solid strike there, never in doubt.
Neymar. Neymar'ın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Messi'den en arkalara orta. Ve tabii ki de bu işin profesyonellerinden biri olarak Neymar mükemmel bir gol attı.
Moving down the flanks here.
bir sıfır öne geçtik ama adam da tehlikeli geldi şu an. Haaland, Sterling.
Can he get a shot in?
Bozduk Sterling'in pozisyonunu.
And that's well wide.
Adam ne tekme salladı lan topa, gördünüz mü?
Let's take another look at that.
Öyle bir tekme salladı ki adamın bacağı çıkacak daha. Böyle sola doğru oynayalım abi. Neymar indirdi kafayla. Şimdi Robertson. Robertson'la ilerliyoruz. Geriye döndük ama Robertson daha alışamadı takıma.
Won the ball.
Kaptırdı İbrahimovic. İbrahimovic'ten hatasını telafi ediyor. Mükemmelsin. Pasını da aktardı Neymar'a. Güzel.
Making use of the wide spaces.
Güzel güzel. Çok güzel.
Oh, wonderful trickery here.
Kaptırdı ama hatasını telafi etti. Pasını aktardı. Sergio Ramos defansta dikkatli. Hemen yanında Neymar'la oynadı. Neymar bir sağ bir sol yaptı.
Now Lukaku.
Lukaku. Hakimi karşılayacak şimdi Lukaku'yu. Ama hakimin yanına gelmeden pasını aktardı Sterling.
That's good link-up play.
Sterling'den mükemmel topuk pası, Haaland geliyor. Tehlikeli Sergio Ramos. Karşısında Haaland ortayı yaparsa yaptı. Ronaldo. Hadi koçum Ronaldo.
Really well played.
Hadi koçum Ronaldo. Soldan koştursana birader. Niye dibime dibime giriyorsun ya?
It's with the striker.
Offside mı? Ondan mı koşmuyorsun? Neymar yine arkaları az önceki gol gibi yine iki sıfır oluyor.
He's found an opening. Now that is class. A wonderful finish.
Dakika otuz dört.
Oh, we all thought that was off target, but it managed to go in by the woodwork and a great finish.
Robertson uğurlu geldi arkadaşlar. Az önce aynı golün ortasını sağdan açıp soldan gol atmıştım. Bu sefer soldan gol açıp sağdan gol attım. Güzel oldu. Şimdi soldan geliyoruz. Hakimi var. Defansta dikkatli ama adam ondan hızlı be. Robertson mükemmelsin.
And it's Ronaldo.
Kafayla uzaklaştırdı. Robertson'ı beğendim arkadaşlar. Bir tane top kaptırdı ama onu da çok güzel telafi etti. Gitti adamın ayağından aldı. Geri kazandı. Messi'den mükemmel orta. Hadi Pogba, hadi Chiellini karşılayın kardeşim.
Finds his teammate.
Sergio Ramos İbrahimovic'in karşısında şu an İbrahimovic. İbrahimovic aktardı pasını Sergio Ramos. Courtois kırk beş artı bir.
And there's the whistle. It's half time.
Son düdük geldi. Nasıl arkadaşlar? Hakimi beğendiniz mi ilk yarıda? Benim hoşuma gitti yani.
The second half gets underway with one team two nil up.
Ayağına ne, ne zaman top geldiyse defansta da dikkatli ama çok tehlikeli bir top.
Long ball then. And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Courtois mükemmel kapattı açıyı be. Robertson Neymar'a kazandırdı şimdi.
Good ball.
Neymar geriye döndük. Sergio Ramos. Eyvah eyvah İbrahimovic.
Perfectly executed.
Abi İbrahimovic var ya, hem fizik var hem boy var.
Surely now.
Adamın boya bak, kazık gibi.
Oh, great save.
Mükemmel bir şut Courtois. İki güzel hareket.
It's Messi with the ball.
Messi.
Şimdi Sergio Ramos.
Ramos clears.
Uzun oynadık. Neymar indirdi kafayla Ronaldo.
And moving the ball about so well.
Aldık onu. Tekrardan Neymar. Şimdi Robertson. Mükemmel aktardı Ronaldo'ya. Abi Robertson'ı var ya çok beğendim ha. Hiçbir hatası yok desek yeridir. Şimdi oradan gelişine çakabilir miyiz?
That's nicely played.
Ah be Muhammed Salah. Sterling.
Ibrahimovic.
İbrahimovic. Heyecan arttı bu dakikalarda ama defansı çok dikkatliyiz. Courtois. Ortalara indirdi kafayla Robertson.
He's headed the ball forward.
Robertson alır mı Sterling'den? Alamadı ama çok arkasındaydı zaten arkadaşlar.
Now Ramos.
Şimdi Neymar. Bu üç gelir mi? Neymar hadi kardeşim at artık pasını be. Sterling.
And he's back in possession.
Sterling'i niye sağa koymuş bilmiyorum. Sterling normalde sol bek.
Is this a goal?
Şey, sol kanat. İbrahimovic. İki kişi arasında orada bir karambol. Çok iyi çıktık be.
Passed well.
Şimdi Neymar. İyi sakladı topu. Sağ tarafa oyunun açısını gönder değiştirdik ama çıkamıyoruz abi.
Good clean challenge. He's given the referee a decision to make here.
Ya
That is a bad foul.
oyunda sırf faul olsun diye faul yapmışlar gibi bir şey ya sanki.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bana öyle geliyor arkadaşlar. Adam oyunu durdurdu. Bekliyoruz. Dakika yetmiş altı. Sir Alex Ferguson yazamamış tam. E, harfler yetmemiş herhalde arkadaşlar. Şöyle bir değişiklik yapalım. Koulibaly Haaland değişikliği, iki tane. Başka hakkımız aynen yok. Alexander Arnold'u çünkü değiştirmiştik hakimin yerine. İki oyuncu değişikliği, iki tane kan daha koyuyoruz oyuna. Şimdi tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanacak. Pogba ona gelmeden Courtois.
What a volley. Good save.
Aslında basit bir toptu ama çok zormuş gibi bir etkileşim yaratıldı orada.
Let's take another look at that wonderful save. Decided to play it short.
Robertson çok güzel be Robertson hocam.
Good distribution. The referee has to do something about it.
Bir kırmızını alırız.
That was a dreadful challenge.
Sarı. Olsun, ödeştik. Az önce de ben görmüştüm. Courtois. Dakika seksen sağa doğru oynadık. Robertson var ya mükemmel mükemmel arkadaşlar.
Really well played.
Bence muhakkak elinde olmayanlar varsa alın.
Headed on. Is this a goal?
Şimdi mükemmel bir orta kafa, şut, voley, dönü voley, röveşata, her şey var.
You won't see many better goals.
Her şey var. üç sıfır oldu. Adam bile tebrik etti ha. Eyvallah kardeşim. Teşekkürler. Van Dijk. Az önce sarı kart görmüştü. Kalesine döndü geri. Alisson Becker. Alisson Becker korner vuruşu.
Corner kick.
Orada bir anlaşmazlık kaleciyle oyuncu arasında. Az kalsın kendi kalesine atıyordu.
Aim towards a penalty spot.
Mükemmel bir vuruş daha ama Haaland.
He should have been on target.
Haaland değil o. Kim o?
Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
Pogba mı? Artı dört dedi. Artı dört diyor. Buraya artı beş koyuyor. Sonra bir bakıyorsun artı yedi oluyor arkadaşlar.
He's headed the ball forward.
Anlamadım yani. Şimdi Haaland, Messi oyunun yönünü değiştirdi Hazard, Ronaldo.
And we're into stoppage time now. Some really fluid passing on display.
Salah'a kaptırdı Ronaldo. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Mbappe, Koulibaly var karşısında. Mbappe mi Koulibaly mi derken son düdük geldi. Başarılar diledik. İleriki maçlarında rakibimize güzel bir karşılaşma oldu arkadaşlar. Vallahi Robertson var ya, uğurlu geldi diyebiliriz. Nasıl, beğendiniz mi? Bence çok güzel. Sezon pasa girelim. Sezon pasın son ödülünü de alıyoruz. Sezon pası bitirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Ee, yeni transferimiz Robertson'ı nasıl buluyorsunuz? Nasıl buldunuz daha doğrusu öyle söyleyeyim. Oyuncularımızı güçlendirelim. Ben birkaç tane daha maç atabilirim arkadaşlar ama size sadece bu videoyu yayınlayacağım. Bence Robertson mükemmel oynadı. İlk yarıda da ikinci yarıda da arkadaşlar sadece bir tane hatası var. O da o, o topu kaptırdı. Ondan sonra anında zaten geri kazandı. Hatasını telafi etti. Şimdi gelelim D L S yirmi üçe. Oyunun başında dediğim gibi D L S yirmi üç belki siz bu videoyu izlerken çıkmış bile olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neden? Çünkü dün, yani bugün ben bu videoyu çekmeden yarım saat önce falan oyunu oynarken e, bir tane karşılaşma yapıyordum online'da. Maç bitti ve tekrar karşılaşmaya giremedim. Herhangi bir maça giremedim. Herhangi bir maçı bırakın, oyuna bile giremedim arkadaşlar. Discord'a girdim. Bu arada Discord'un linkini de değiştirdik. Ana sayfada da var. Videoların açıklama kısmında da yeni Discord linkimiz mevcut. Oradan yine e, gelme, gelmek isteyip de gelemeyenler vardı. Onlar gelebilirler arkadaşlar. Discord'da konuştuk. Yaklaşık yüzde doksan yüzde doksan beş konuştuğum arkadaşlarımın hiçbiri giremiyordu arkadaşlar oyuna. Ben de dedim herhalde D L S yirmi üç çıkıyor. Bekliyoruz bakalım çıkmasını, nasıl bir oyun olacak çıkarsa da en kısa zamanda çıkmasını temenni ediyoruz arkadaşlar. Bu arada Robertson'ı da nasıl buldunuz? Muhakkak yorum bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmazsınız. Sevinirim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Olmayanlar varsa muhakkak Robertson'ı alabilir, transfer edebilirler arkadaşlar. Şimdi Robertson, Hakimi, Van Dijk ve Alexander Arnold'u da e, siyah yaptığımız video gelecek çok yakında. Onu da söyleyenler var yorumda. Onu da söyleyeyim. Bilgisini vereyim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.